Yeni bir bölümden herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir maç. Napoli ile oynayacağız arkadaşlar. İşte puan durumu da ortada. Kolay bir maç olmayacağı kesin. Deplasmandaymışız bu arada. Ben e, geçen bölüm e, evimizde oynuyoruz zannettim ama deplasmandaymışız. Haydi bakalım hayırlısı diyelim. Kolay bir maç olmayacağı kesin. Sonrasında da Leeds maçı varmış. Şimdi gördüm. Şuradan almadığımız şeyler var mı? Onlara da bir bakalım. E-spor takımı diyor yatırımlar için. Bunları alabiliyor muyuz? Şu an değil. Bu ne lan? Yatırım yapılan fon elli bin diyor. Yatırımın getirisi kırk yedi bin. Niye zarar edelim ki abi? Tuhaf. Ha bunlardan gelmiş. Pardon, özür dilerim. Ee, mesela telefon uygulamasında zarar etmişiz. Onu anladım şimdi, tamam. Bir an tam algılayamadım. Parfüm ve makyaj. Tahmini gelir iki yüz seksen bin. Spor akademisi. Vay. Risk orta diyor. Bunları da deneriz de iki yüz seksen bini buna gömsek mi lan? <laughs> Gömelim be. Niye gömmeyelim? Parayı ne için kazanıyoruz? Bunun için kazanıyoruz kardeşim. Evet. İşin finans kısmını hallettiğimize göre Napoli deplasmanına gidebiliriz. Kolay maç olmayacak arkadaşlar. Gerçekten. Hele ki Napoli'nin puana ihtiyacı var. Kolay bir maç olmayacağını hepimiz tahmin ediyordur. Tahmin ediyormuşsunuzdur hepiniz.
When the draw was made for this round of the competition, it was this match that captured everyone's attention.
Konuşamadım da.
Arguably two of the favourites to go all the way. It's going to be fascinating. Stay with us.
İtalya'da güzel gün, hadi bakalım.
We'll have all the action for you live right here.
Dam dam dam.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down. My name is Derek Ray and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson. And we've got Champions League group stage action to bring you tonight. What do you anticipate seeing, Stuart?
Well, you have to say, Derek, these European nights are always special. There's been a real buzz about the city today. Let's hope we get a good match tonight.
Haydi bakalım. Yeşil formalarla çıkmışız. Umarım şuradan üç puan alırız.
Yani güzel olur.
So the initial eleven for the home side.
Evet, kadrolara şöyle bir bakıyoruz.
Well, it's a four three three with two out-and-out wingers, but they do vary their movement.
Oo, tanıdık isimler var. Jordan Pickford.
They give width, but they also make diagonal runs in field when the ball's on the opposite flank.
Kim Min-jae'yi zaten Türkiye'den tanıyoruz.
Their performances will be key today.
Stones da buradaymış. Vay be. Zambo Anguissa'yı da tabii ki nereden tanıyoruz? Hull City kariyerimizden. Bizim için önemli adam orada. Olimpiyat stadında atmosfer felaket gerçekten. İşte biz de bir fotoğraf çekinelim hocam. United'lılar toplanın yiğitlerim. Şöyle bir fotoğraf çekin. <laughs>
The lineup for Manchester United. David De Gea begins in goal. Domenico Berardi plays with Jadon Sancho on the flanks. And in this tactical setup, they have just the one player in attack.
Haydi bakalım her zaman olduğu gibi. Başarılar Cem, başarılar takım.
Goretzka. Scott McTominay.
Genelde hep merkezden ee, ne derler delmeye çalışıyoruz ama çok kötü bir pas yine Cem'den.
Kane. Top-class defending.
İyi sıkıştırdık ama.
Mount.
Ah.
Good bit of pressing. McTominay. Here's Sancho.
Hadi.
Able to get his body in the way.
El, el, el.
And a big moment because the referee has pointed to the spot.
Henüz maçın altıncı dakikası.
Penalty coming up.
Savunmanın eline çarptı. Bariz gördüm ben burada. Stones. Penaltıyı bize mi verecek? Vallahi verdi arkadaşlar. Haydi hayırlısı. Stres olanlar. Ay çok bastım.
This to open the scoring here.
Abi bu yeni ananı avradını, bu yeni ayar beni öldürüyor.
Oh dear, oh dear, what was that?
Well, I'm afraid, Derek, that was a woeful effort.
Nasıl az farkla? Bir de az farkla diyor ya.
What was he thinking?
Dağlara taşlara vurdum lan. Abi bu yeni slider işte böyle yoruyor. Top nereye gitti gördünüz mü arkada? Ten Hag çıldırdı. Aa. Tribünler acayip yalnız ha. Nasıl bağırıyorlar.
So glancing at the table, and I must say, when the teams came out of the various pots for the Champions League draw, this was the one that stood out straight away.
Hadi.
What a riveting game this promises to be.
Well, you're absolutely right, Derek. This should be a great game.
Cem çok kötü başladı yalnız.
I'd expect both these teams to go deep into the competition.
Zayıf ayağıyla. Keşke Mason Mount'un önüne verseydim.
This is the Champions League at its best.
Bakayım. O Mason Mount çok boşmuş ya.
Let's hope we're not disappointed.
Kötü başladık bu arada açık konuşmak gerekirse. Yalnız böyle açık bulursak eninde sonunda atarız inşallah. Gücümüzü kimse sorgulamasın kardeşim. Taş gibi takımız.
Kane. Good technique displayed. That is a really disappointing effort.
Mason Mount da dağa taş attı. Aferin oğlum.
Goodness me.
On that occasion, just didn't make the right sort of contact.
United'lar tuğla vurmaya gelmişler. Tuğla atmaya.
Should be testing the goalkeeper from that sort of range.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Zielinski.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Well, Derek is a player that thrives on goals.
Tehlikeli geldi Napoli.
He scored a hat-trick last time out, and I'm sure we're going to see him play with great confidence today.
Korneri de aldı.
He really looks to be a threat whenever he gets the ball.
Zamba'yı tutacağız.
I think we're going to see another outstanding performance from him.
Tutamadık lan.
That's great goalkeeping.
Well, what a save that is.
Oy, Zamba vurdu valla.
He was so alert there.
Gene Zamba'yı bize verdiler de sarıl lan. Sarıl. Aha gene geliyor ya.
Can he deliver it with accuracy?
İyi.
Still not clear. Well, nothing comes of it.
Açık alanı severiz. Her zaman sevdik. Çıkma.
United could get in behind the defence. Mount. Well, a piece of quick thinking by the keeper.
Ah.
Well, that's great goalkeeping.
on dokuzuncu dakika sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor.
He read it so well, didn't he?
Moving it forward.
Yine kötü bir pas Cem'den.
But nothing comes of it. Good defending it was.
Bunlara alıştık ya artık. <laughs> Kötü paslara alıştık harbiden.
Arambari. Moving the ball nicely, looking for that final pass.
Napoli'nin etkili olduğu dakikalar.
Well, I think a classic commentator's curse just then.
Şimdi hızlı çıkabilir miyiz?
Couldn't make the ideal pass. Might be a chance here.
Ver. Ben bunu atarım, ver.
And he's missed the opportunity to net the opening goal.
Aa! Abi okudunuz mu beni? Ne yaptınız lan?
Well, it should be one nil, Derek. You can see how frustrated he is with himself.
Bombo bilsem pas verirdim. Çok temiz, hani sakin vurdum ya. Çok kaçırdık, çok. Penaltı da kaçtı. Abi aramayız umarım bunları.
Jadon Sancho. Well, racing past his man. Must take the lead here. Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Yine iyi baskı, yine iyi baskı, alırız bunu.
Strength and control, a big part of his game.
Lan kaçtı lan.
Just lost his focus.
İyi, en azından taç aldık.
Throw in here.
Çok kaçırdık ya, çok kaçırdık abi. Öyle böyle değil yani.
Leon Goretzka. Here's Mount. Has eyes for goal. Able to get his body in the way.
Zielinski. Nicely cut out. Encouraging stuff from United. Magnificent defending. Well, he went strongly in for the challenge, and the result is a throw-in.
otuz sekizinci dakika.
An effective challenge.
Helal lan Mason. Aa, faulmüş.
And the referee blows for a foul. Zielinski. Zielinski. Well, that's how to do it inside your own penalty area. And a goal has gone in in one of the other matches.
Ah, kurtaramadım Stones.
Alex Scott will tell us more.
It's a goal for Lyon.
İlk yarı sıfır sıfır bitecek sanırım.
The shot was ferocious and it went in off the woodwork.
Bu arada diğer maçta da Thuram gol atmış Olimpik Lyon maçında.
They're pulled ahead by two with under five minutes left to play till half-time.
Thanks for the update, Alex. The referee might well have been tempted to book him for that. Resisted the temptation.
Of. Stones'u terk ayak, ters ayakta bıraktık.
Could be a chance to break here.
Aa, çok açtım.
Will they profit from this situation?
Aa!
If you're wondering about stoppage time, one minute to be added on.
Abi bu maç beni neyle sınıyor, kurban olayım. Abi slider ya bir yandan işte şey oluyor, zorluyor seni.
The first half here comes to an end.
Ama bir yandan da gerçekçiliği mest ediyor. Çok keyifli. Çok kaçırdık. Şu son pozisyonda da kontrolümüzün zayıflığı başımıza bela aldı açıkçası. Maç reytingimiz altı iki ya, çok düşük. Zaten penaltı var, dağlara taşlara vurduk. Sonra kaçırdığımız pozisyon.
And the second half of this Champions League group stage meeting is underway.
Stones'u ne güzel ters ayakta bıraktık, çalım attık ya. Ah, içimin yağları erimişti.
Could cross it in here.
Kravat. Kıvarat. Kıvarat. Aman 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 hocam. Zambaldı. Engelleyin. Kapat. Heh.
Determined defending. Domenico Berardi.
Çok güzel.
Well, here's a match coming up on E A T V that I think you got.
Evet.
Oh, what a chance this is, Derek.
Olmadı, gene olmadı.
Well, what a stop that was.
Kafayı yiyeceğim.
Bu maç var ya, gol atamazsak, eğer puan <laughs> kaybedersek taraftar beni yer abi.
Zielinski.
Hazırlanın.
Still level here, but the pressure escalating.
İyi bir maç çıkarmıyoruz. Bu arada gol yersek daha kötü olacak.
Can they nudge in front?
Vallahi yiyeceğiz herhalde ya. İyi sıkıştırdık hadi.
In search of space.
Aman penaltı yapmayın.
And a goal!
Evet, çok belliydi abi ya.
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
Napoli öne geçti. Çok belliydi yani.
Well, here it is again, and the defending simply isn't good enough.
Vermedi o topu ya hayvan.
They have to react quicker, deal with the danger, and show more urgency, none of which they did, and that's the result.
Zielinski değil mi o? Aynen. Helal olsun, ne diyeyim.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Aa, bana verdi eliyle kontrol. Bir an dedim penaltı çaldırdım mı ama olmadı.
Mauro Arambarri. And Politano with it. Really good interception. Well, we're into the final half hour.
Napoli daha iyi oynayan taraf şu anda, bakalım.
Just a reminder, we have more absorbing action from the Premier League coming your way here on E A T V. It's Manchester United taking on Leeds United. Mount. Kane. Berardi has it. Showing a lot of guile there, but a good piece of tidying up.
Of, çok güzel düşündük de olmadı ya. Kapat abi, kapat. Oha. Politano'nun sürate bak.
He's in control of the situation.
Lan oğlum kapatın herifin önünü.
Keeper's ball every day of the week.
Oyundan alınma riski diyor vallahi. Hocam dur la. Dur la. Anam heriflere pas verdim bir de.
Given away by Manchester United.
Beni net alır abi hoca, net.
Well, the fans really want him to shoot.
Geçmiş olsun ya, alacak muhtemelen.
Goalkeeper getting in the way. Superb save.
Alacak mı? Daha almadı.
Substitution then. Let's see how it affects the match. Can he deliver it with accuracy? Well, he failed to get it away properly. Politano.
<laughs> Hazırlık yapıyorlar ama ya, belli alacaklar bizi.
Can he find the angle? Oh, magnificent reaction.
İyi yere. Ah şunu kurtarsam var ya.
Arambarri.
Napoli tehlikeli geliyor.
Zielinski. Well, we have a goal to tell you about in one of the other matches. Alex has the news.
It's another goal for Lyon.
Aha.
They now lead three two with seventy-three minutes played.
Sorry, Alex, could be a goal here. And it's in!
Harika.
A goal for Manchester United, who find themselves now level.
Harika. Bilerek garantiye aldım bu sefer. Çok güzel. Orada topu durdurdum, yavaşladım. Mason Mount'un koşusunu gördük. İşte tekrar izleyeceğiz.
Well, just look at this The speed of counter-attack is so impressive.
Beraberliği sağladık. Burada yavaşladım abi. Çok güzel.
And then the strike from Mount. He never looked like missing, did he?
Mason Mount da affetmedi tabii.
It's a brilliant finish.
Hocam şimdi almazsın herhalde bizi ya.
So the ball is rolling again at one all.
Bak golü bir şekilde attırdık.
Just fifteen minutes remaining.
Ayıp vallahi.
Well, apologies to Alex for the interruption. Just to clarify, Lyon did score in that game, and their advantage stands at three two presently.
Kvarat. Arambari çıkıyor Napoli. Ultra ofansife döndürdü hoca. Taktik değiştirdi.
So making the substitution now.
Peki hocam. Anlıyoruz hocam.
Kane. On the attack. Is there to be late drama? Sancho. Magnificent challenge to win it back.
Anam. Az kaldı çalıyordum lan. Ama iyi mücadele ediyoruz. Koşuyoruz abi.
Andre Silva. Giving the ball to the opposition that time.
Well, what a final few minutes we have here. And the fans are certainly playing their part. But can they take one of these chances that come their way and win this game?
Oh, sorry, Stuart, look at this. Superb stop.
Hadi.
And they're making a change.
Vallahi bizi almadı. Zamba tutuyor bizi.
He's driven in the corner. Well, they had a decent reading of that ball in. And not precise enough with the shot.
Çok kötü. <laughs> Bir dedim deneyeyim dedim de olmadı. Jadon Sancho da çıkıyor. Antony girdi. Bizi almadı, vazgeçti. Güzel.
Anguissa. And it's Kim Min-jae. Another perfect position to read it. And we will have a couple of additional minutes at the end here.
Ah lan, şunu düzgün pas versen. Bir bir maç da böyle bitecek herhalde ya.
Zielinski. Tension building, still level.
Abi gidip bassanıza. Varan. Gol yiyeceğiz lan. Evet.
And there is the referee's whistle for full time.
Bir puanla ayrıldık.
Even Steven here, they can't be separated.
Bizim asist yaptığımız Mason Mount'un attığı golle.
We were treated to goals, and Stuart, interested to get your verdict.
Zor deplasmandı. Aslında maçın başında o pozisyonları değerlendirebilsek farklı sonuçlanırdı tabii ama yapacak bir şey yok.
Well, Derek, what a good game it was. Plenty of chances, some good attacking play, and a couple of outstanding individual performances. I really enjoyed that one.
Her gün mükemmel oynayacağız diye bir gerçek yok. Şuna bak ya. Penaltıyı keşke göstermeyeydin hocam. Dağlara taşlara vurduk. Takım olarak bizim takımda en iyi Mason Mount yedi yedi ile oynamış. Jadon Sancho yedi üç, sonra da yedi iki biz varız. Tapsoba var.
Çok kaçırdık ya maçın başında. Neyse. Yenilmedik en azından, bu tarafından bakmak lazım. Yalnız hoca görevleri yapamadığımız için puanı biraz düşürdü ilk on birde. Bu da önemli bir konu tabii. Önümüzdeki maç Leeds United deplasmanı. Hadi bakalım şu puanları birazcık daha farklı bir yere verebiliriz ya. Fiziği, şimdi şut falan fena değil. Hız zaten doldurduk. Pasın gördüğünüz gibi abi pası, pası bayağı düşürmemiz, yükseltmemiz lazım ya. Çok kötü. Ama önce fiziğe abanmaya çalışıyorum. Tabii. Oo, burada dayanıklılığı bayağı yükseltiyor lan. Şuradan boğaya doğru gitsek aslında daha güzel olur da. Çok güzel olurmuş. Yeter mi? Yok, yetmiyor. Aa, yetiyor mu? Bir dakika, şunu şöyle yap. Yetti vallahi. Vallahi yetti. Şöyle. Evet. Overall'ımız da seksen bir yaptı. Tamamdır. Güzel oldu bu. Önümüzdeki bölüm görüşmek üzere. Umarım keyifli bir bölüm geçmiştir sizin için de. Her zaman olduğu gibi desteklerinizi lütfen unutmayın. Geri bildirimleri, yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.